Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.
Merhabalar, Helix TV'de yayınladığımız İşitme Sohbetleri programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Bülent Şerbetçioğlu. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Daha önceki programlarda değindik ama yine başka bir bölümde bunu adlandırmak için şu soruyu sormak istiyorum işitme ile ilgili. Gürültünün işitme kaybı üzerindeki etkileri nelerdir? Yani iş yerinde yaşadığımız gürültülü bir ortamda çalışıyorsak bunun ileriki dönemlerde ne gibi etkileri olabilir, ne gibi sonuçları olabilir? Bilgileri sizlerden dinlemek isteriz.
Gürültü sinsi bir tehlike. Şöyle ki siz gürültülü bir ortamda çalışmak zorundasınız. O ortamdan kaçamayıp o ortama maruz bırakıldınız. Dolayısıyla bir günde işitme kaybı gelişmez. Yani bu bomba patlayıp da işitme kaybı oluşturması gibi ani etki yaratmaz. Bomba patladığı zaman birden birden işitme kaybı olur ya, ama sonuçlarının burada giderek arttığı için kişi kendinde var olan işitme kaybını bir süre fark edemiyor.
Sonuçları sonradan çıkıyor.
Neden fark edemiyor? Konuşmaları anlıyor ya. Konuşmaları anladığı için bende işitme kaybı yoktur zannına kapılıyor. Oysa işitme kaybı en ince seslerden başlayıp giderek konuşma seslerine doğru ilerliyor. Orta frekanslara ilerlediği için onun ayrımını yapması için pek fırsat tanımıyor sinsi bir tablo bu. Bu sinsi tabloya geldikten sonra artık iş işten geçiyor. Dönüşü yok. İşitme kaybının iyileştirme potansiyeli yok. O yüzden o düzeye gelmeden işitme kaybının olduğunun farkına varılması gerekiyor.
Farkına varmıyor.
Fakat konuşmaları anlamaya bozulmasını beklemeden işitme testine gitmeler lazım. Benim önerim bu. Normalde bir işe başlamadan önce bir rutin işitme testi yaptırılıyor. Ama her kurum, her özel şirket periyodik bir işitme testine tabi tutmuyor çalışanlarını. Oysa gürültülü ortamda bulunanların periyodik işitme testlerine, 2 yılda bir işitme testlerine girmeleri şart. Bazı çok gelişmiş ve bir yerde çalışanlarının kıymetini bilen şirketler gürültülü ortamlardaki çalışanlarını 2 yılda bir işitme testine tabi tutuyor. Gürültü sadece işitme kaybı yaratmıyor. Kronik bir stres ortamı da yaratıyor. Kalp çarpıntısı artırıyor, tansiyon yükseltiyor, mekanizmayı topyekün tehdit ediyor. Bu nedenle sadece işitmemiz bozulur deyip işitmeyle sınırlandırmamak lazım. Gürültünün etkileri geneldir. Bu genel etkilerin içinde işitme kaybı bir nokta, bir öge. Ama başka zararları da olduğunu bilinmesi lazım. Gürültünün önlenmesi için kulağa pamuk tıkanmaz, kulağa herhangi bir şey tıkanmaz. Ancak gürültü önleyici büyük kulaklıklar var. Onlardan takılması lazım. Ama insan insana konuşmaları da algılamasını sağlayacak kulaklıklar kullanılması lazım. O da faydası var.
Aslında iki soruya da cevap vermiş oldunuz. Gürültünün işitme üzerindeki etkilerini söylediniz. Hem de gürültülü ortamda eğer çalışıyorsak ya da bulunmak zorundaysak nasıl korunmamız gerektiğiyle ilgili bazı şeyler söylediniz. Bununla ilgili biz de karşılaşıyoruz. Kişi eğer bir çınlaması veya yüksek frekanslarda bir işitme kaybı varsa hikayesini dinlediğimiz zaman seneler önce belki çok gürültülü bir ortamda çalıştığını ifade edebiliyor. Yani aslında geçireceği işitme kaybını çok daha erken yaşlara çekmiş olabiliyor, değil mi?
Evet. Dolayısıyla kişi nasıl ki görme kaybı geliştiği zaman hemen doktora koşuyor. Benim görmemle ilgili sıkıntı var mı diyor. İşitme ile ilgili en ufak bir sıkıntı olduğunda konuşmaları anlamayıp da tekrarlattırdığında, konuşmayı anlamayıp tekrarlattırmak ciddi bir sıkıntı aslında.
Ama tabii işin ama oraya gelene kadar olan bir süreç var. Yani orta frekansları da etkilemesi gerekiyor ama hissettiğimiz anlama gitmek gerekiyor.
İşte tabii. Hissettiğimiz anda gidersek önlem almak kolay olur. Oysa konuşmaları anlamamaya kadar beklememek lazım.
Evet.
Konuşmaları anlamadığın zaman doktora gidiyorsunuz. Doktor da diyor ki geç kaldın, sen daha önce gelmen gerekirdi diyor. Orada işten geçmiş oluyor. Mümkün olduğu kadar duyarlılık ve sağlığımızı özen göstermemiz lazım.
Bülent Hocam teşekkür ederiz. Değerli bilgileri için kendisine teşekkür ediyoruz. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.